Arkadaşlar kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir tane köpek sahipleneceğiz. Çok mutluyum şu anda. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Ev turu gelecek. Çünkü herkes bunu sormuş arkadaşlar. Ev turum gelecek. Onu da izlemek istiyorsanız takipte kalmayı unutmayın. Şu anda banyonun yarısını ve sadece odamı görüyorsunuz. Ama ev turunda her tarafı düzgün bir şekilde göstereceğim. Köpeği sahiplenmeye barınağa gideceğim arkadaşlar. Oradan işte eşyalarını, oyuncak falan alacağım işte. Videomda görürsünüz. O zaman hemencik şimdi başlayalım. İlk önce hazırlanalım. Çantamı alacağım. İçine cüzdanım yok <laughs> şimdilik arkadaşlar ama o da alışveriş vlogumda gelecek tabii ki de. Alacağım yani. Telefonumu da koyduğuma göre şimdi gidebiliriz. Evet arkadaşlar, geldik şu anda barınağa hemencik. Ben daha yani arkadaşlar barınağının şeyine girip bir tane köpek seçmedim yani arkadaşlar. Direkt barınağa geleyim yani normal gözümle göreyim diye böyle gelip de bakacağım şimdi. Beğendiğimi alacağım. Burada kediler var. Evet, girdik. Merhabalar, hoş geldiniz. Hoş bulduk. Ben köpek bakıyordum. Evet, tamamdır. Size şuradaki abla yardımcı olacak. Teşekkürler. Şimdi ise burada bir tane abla varmış. Evet, buyurun, hoş geldiniz. Hoş bulduk. Hayvan olarak kedi mi köpek mi ne istiyordunuz? Köpeğe bakacaktım. Tabii ki. Şuralar şimdilik açık. Şöyle şurada bir köpeğimiz var. Şurada kedi var. Burada bir tane köpeğimiz var. Yok, ben biraz <laughs> büyüklerden korkarım. Küçük istiyorum. Tamam, onu koyalım hemencik o zaman. Gelin şöyle benimle. Burada bir tane şöyle bir köpeğimiz var. Çok tatlıdır. Ay, çok tatlıymış. Ama ben hepsine bir bakayım, öyle karar vereceğim. Tamam. Şöyle kapatalım. Şöyle yeşil yerde şöyle ayağı sakat bir köpeğimiz var. Bunu <laughs> almanızı isterim yani. Çünkü kaç gündür burada duruyor kendisi. Kimse almıyor. Ay, kıyamam ben ona. Bir tane daha böyle köpeğimiz var. Ay, o da çok tatlıymış. Tamam, şöyle koyalım. Burada <laughs> kurbağamız var. Bu uyuyor. Şöyle, evet, burada da bir köpeğimiz var. Çok tatlı. Çok tatlı ya. Bir dakika arkadaşlar, çok tatlı değil mi?
<laughs> Evet, o çok tatlı bir köpeğimiz. Çok güzel, çok tatlı. Ben herhalde bunu almaya karar vereceğim ama bir şuralarda bir gitmem lazım. Bir tane daha köpek sevmiştim ben. Şuydu. <laughs> Bu da çok tatlı. Karar veremiyorum arkadaşlar. Çok zor karar vermesi. Çünkü ikisi de acayip tatlı. Yani bütün hayvanlar tatlı ama ben daha çok bunları çok sevdim. Çok tatlılar. Ay. Çok güzeller. Çok tatlılar <laughs> arkadaşlar. Ama ben herhalde şu elimdekini alacağım. Çünkü ne bileyim daha tatlı gibi geldi. Renkleri falan çok güzel geldi bana. Evet, onu herkes çok tercih ediyor. Evet, çok tatlıymış. Ben bu köpeği alacağım arkadaşlar. Yani kararımı verdim. Tamam. Şöyle köpeğinizi ben alayım. Hemen şöyle gelin. Evet, burada iki kişi sizle ilgilenecektir. <laughs> Şöyle köpeği koyayım ben. Benim işlerim var. Evet, köpeğinizin anahtarı şu oluyor, beyaz. Evet. Bu anahtarı bu anahtarla açacaksınız ama biz kilitlemediğimiz için, çünkü hayvanlar çok rahatsız oluyor kilitlendiğinde. Bunun için şimdilik bunlar böyle duruyor. Evet, siz ne alacaktınız köpeğinize? Yani bir şeyler bakıyor muydunuz, kemik falan? Evet, aslında lazım olacak. Tam o zaman şu yandaki arkadaş sizinle ilgilenecektir muhtemelen. Evet, hoş geldiniz. Hoş buldum. Köpekler için şurada taraklar var banyodan sonra falan. Evet, bir bakabilirim aslında onlara. Köpek kız mı erkek mi ben anlayamadım aslında. Ona veterinere gidip baktırabilirsiniz. Tamam. O zaman ben şöyle mavi bir tarak almak istiyorum nedense. Evet, şöyle mavi bir tane tarak alacağım. Bir tane de şu ikiliden alayım. Tamam. Şurada da yıkamak için böyle şey lif gibi süngerli ve şurada iyice böyle tüylerini yıkamak için bir tane lif gibi bir şeyimiz var. Şunu alabilirim çünkü canını çok acıtmak istemiyorum. Tamam. Şöyle topumuz var isterseniz. Çok iyi olur. Şöyle bir tane şapkamız var. Bir takayım. Çok tatlı oldu. Bunu da alacağım. Her şeyi alıyoruz arkadaşlar bu arada biz.
Buralarda böyle bir tane daha şapka var ve ona göre yiyecekler falan var. Şöyle de bir şapkamız var. Yok. Peki. Şöyle havlu alabilirsiniz yıkadıktan sonra kurulamak için. Yok yok, ondan bizim evde var yani. Tamam o zaman. Bu kadar, bu kadar yani alabileceğiniz şeyler. Tamam. Poşet var mı? Yok. İyi, ben zaten çantama koyarım. Bunları bir ödeyelim de çantamıza koyalım arkadaşlar. Şöyle hepsini çantama bir koyayım. Evet. Hemen şöyle gidelim. Evet. Neler almıştınız? Şöyle göstereyim. Şöyle şuraya koyuyorum aldıklarımı ben hemen. Başka da bir şey almadık. Tamamdır. Ödüyorum hepsini. Evet. Hepsi 100 lira tutuyor. Tamam. Şu kredi kartı geçerli mi? Geçerli. Tamamdır. Şöyle hemencik koyayım. Arkadaşlar evet, köpeğimizi aldık. Şunu kafasına takacağım çünkü çok tatlı oldu. Şu anda <laughs> arkadaşlar köpüşü elime alamıyorum çünkü alacak bir <laughs> yerim yok. Neyse. Buldum. Evet. Şimdi o zaman köpeğimizi aldığımıza göre köpeğimize bir de ad koyacağız arkadaşlar. O zaman hemencik evimize, aman veterinere <laughs> gidebiliriz. Evet arkadaşlar, veterinere geldik. Şu anda beni kediler karşıladı arkadaşlar. İki tane. Çok tatlılar yalnız arkadaşlar. Allah, köpekle kedi de hiç anlaşamazlar bildiğiniz gibi. Ana, <laughs> lambanın üstünde kedi var arkadaşlar. Çok tatlı duruyor. Neyse, şimdi işimiz o değil. Şimdi ise köpeğimizin aşısı falan yapılacaksa işte kız mı erkek mi onlara baktıracağız. Evet, gidebiliriz. Sıra yok herhalde. Varmış. <laughs> Arkadaşlar. <laughs> Gülme krizini tutuyor arkadaşlar benim. Neyse. Oturalım o zaman. Çıkmalarını bekleyelim. Evet, işiniz bitmişti. <laughs> Tamam. Ay çok tatlı. Acıdı mı bir yerin? Sıradaki. Gel bakalım tatlım. Arkadaşlar şu anda size hemencik durduracağım. Sonra videomuza devam edebiliriz. Şimdilik görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, biz çıktık şu anda. Şu anda köpeğimiz arkadaşlar kızmış. Biz tarağı mavi aldık bir tanesini, bir tanesi de pembe aldık ama o yani renkler sonuçta kız erkek ayrışımı olmayacağına göre bir şey olmaz. Şimdi ise arkadaşlar veterinerden çıkıp pet shop'a gideceğiz orada. İşte bir şeyler falan alacağız. O zaman pet shop'ta görüşürüz. Evet arkadaşlar, biz pet shop'a geldik şu anda. Şimdi ise o zaman köpeğimizin eşyalarını alalım. Evet, buyurun, hoş geldiniz. Hoş bulduk. Nasıl yardımcı olabilirim? Ben öyle köpeğime lazım olan bir eşyalardan istiyordum. Tabii ki. Şöyle ilk önce kap var bizim evimizde. Bunu size verebilirim. Taşıma kabı. Bir deneyelim. Şapkasını çıkar. Olabilir aslında. Bunu alacağım. Tamam. Şöyle kemiklerimiz var. Köpekler çok sever biliyorsunuz. Olabilir aslında. Bu da bir kalsın ama alırız. Tamam. Top da verebilirim. Yok, top ben almıştım. Tamam. Köpek maması verebilirim. Olur. Tamam. Şöyle köpeğinizi taramak falan için şeylerim var. Yok, onlardan da aldım. Tamam. Böyle yıkamak için şeylerim var. Ondan da aldım. <laughs> Arkadaşlar biz her şeyi almışız. Onlardan da aldım. <laughs> Tamamdır. Başka top almışsınız zaten. Tamam, o zaman şöyle geçelim. Bir de şöyle bir mamamız var. Bu yaş mama olarak geçiyor. O kedileri <laughs> olmuyor muydu ya? Yok, köpekleri de var. <clears throat> Tam ondan da alalım o zaman. Başka önereceğim bir şey kalmadı. Ha, mama kaplarım var şöyle. Tamam, olur. Ondan da alalım. Çünkü arkadaşlar bunlar en çok lazım olacak şeyler. Öyle her şeyi alıyorum zannetmeyin siz. Evet, şöyle kasada ödeyebilirsiniz siz bunları. Tamam. Geçelim arkadaşlar. Heh. <laughs> Her şey burada kaldı. Şunları hemencik bir içine koyalım arkadaşlar. Evet. Şimdilik bir gidelim. <laughs> Pesi mi ödüyor arkadaşlar? Köpek mi ödüyor? Şuradan yanında varmış. Köpeği de koymuşlar. Neyse, o zaman şunları ödeyeceğiz. Kalkalım biz de ya. <laughs> Evet arkadaşlar. Şunları aldık. Şöyle koyayım.
Evet. Buyurun, hoş geldiniz. Şunları ödeyelim. Poşet ister miydiniz? Yok. Evet olabilir. Evet. Tamam o zaman hemen poşet. Ya da yok yok. Tamam peki. Evet. Hepsi buranın 200 lira tutuyor. Tamamdır. Kredi kartı geçerli mi? Geçerli. Arkadaşlar bu arada ben teslime o yerden bayağı bir şey aldım yani lazım olan şeylerinden aldım. Sizlere onu da göstereceğim. Evet, şunları alayım ben. Çantama koyarım diye düşündüm arkadaşlar. Şimdi poşete de 25 kuruş vermeyelim değil mi? Aa, <laughs> çantam doldu. Arkadaşlar çantama sığmadı. Artık yapacak bir şey kalmadı, alacağım. Ben <laughs> poşet alabilir miyim? Hanımefendi hani almayacaktınız? Çantama koyarım diye düşündüm ama <laughs> çantama sığmadı. Tamam, 25 kuruş. Kredi kartından geçeriz. <laughs> Tamam. <laughs> Tamam, gülmek yok artık arkadaşlar. Bu da sığmıyor. O zaman bir tanesini şuna koyalım. Allah, kredi kartım olmaz. Hı. Oh, arkadaşlar. Şunu da şunun içine ya da vanilyayı koyalım. Vanilyanın şapkasını şuna koyalım. Allah <laughs> arkadaşlar. Vanilya ne alaka? Ben bunu nasıl taşıyacağım acaba? Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Hanımefendi isterseniz biz onu kargoyla gönderebiliriz. Ciddi misiniz? Evet, gönderebiliriz. Onu biz şöyle ayıralım. Biz kargoyla onu göndeririz yani. Bugün teslim ederiz hemencik. Tamam. İnşallah bize uğramadan teslim edilmez. Tamamdır. O zaman biz gidelim. Evet arkadaşlar, ben eve geldim. Şu anda arkadaşlar ben yine size odaları göstermiyorum. Çünkü biliyorsunuz ev turu gelecek. Şu anda köpeğimizi de hemencik çıkartalım. Ben bunları arkadaşlar yerleştireceğim. Diğer videom arkadaşlar inşallah ev turu videosu olacak. Öyle planlıyorum yani diğer videomu. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar köpeğime de yorumlara isimler yazarsanız sevinirim. O isimlerden bir tanesini koyabilirim köpeğime seversem. Kanalıma beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Öpüyorum. Hoşçakalın. Görüşürüz.